Bir önceki derste extrude komutunu göstermiştim. Bunun kısa yol tuşunu göstermeyi unuttum klavyeden. Mesela diyelim ki move aracı seçili. Burada bir poligon yüzeyi seçili. Klavyeden E'ye bastığınızda extrude komutunu vermiş olursunuz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha verelim. Şöyle. İşte şöyle. Şöyle mesela gibi. Yani bu, bu şekilde extrude komutu verebilirsiniz. Mesela istediğiniz eksende extrude komutu vermek istiyorsunuz diyelim ki şöyle yukarı gittiniz. E ve Y tuşlarında şöyle biraz yatırabilirsiniz. Şöyle ayrı bir extrude verebilirsiniz burada. Ama burada mesela kalın bir yüzey oluştu bu şekilde. Bunu mesela seçip X delete face diyebiliriz. Burada altta bir yüzey daha oluştu. Şurada. Onu da silelim. Burada kenarlar da oluştu. Şimdi Blender bu, siz bu kenarları seçip silmezseniz bunları silmez. Şimdi bu iki kenarı birbiriyle birleştirelim. Önemli bir komut göstereceğim şimdi. Bridge komutunu. Kenar moddayken bu kenarı seçiyorum. Sonra bu kenarı seçiyorum. Sağ klik tıklayıp burada Bridge Edge Loops diyor. Görüyorsunuz. Bu komutu verdiğimde buradaki iki yüzeyi birbiriyle birleştiriyorum. Şimdi sonra ne yapabiliriz biz? Şu kenarı mesela extrude ile yukarı kaldırabiliriz. Klavyeden E'ye basıyorum. Kenarları da extrude edebiliyorsunuz. Ama diyelim ki Z ekseninde ben düz bir şekilde çıksın istiyorum. Klavyeden Escape'e basalım. E ve Z'ye basıyorum. Şöyle düz bir şekilde yukarı doğru kaldırdım bunu. Şimdi üç D Cursor'ın inceliklerinden birini gösterebilirim size. Burada bu kenar seçiliyken Shift S'ye basıp Cursor to Selected komutunu verdiğimde Cursor'ı buraya taşımış olur. Şimdi baktığınızda şöyle yan görünümden bu seçim ile şura arasında ciddi fark var. Şimdi bu poligonu şuradan seçip bu üç D Cursor'la aynı hizaya getirebilirim ben. Nasıl yapacağım? üç D Cursor moda geçiyorum. Gördüğünüz gibi buradaki aksisin üst aksis üç D Cursor'ın üzerine geldi. Klavyeden şöyle yandan da bakalım. S ve Z tuşuna basıyorum ve sıfır komutunu veriyorum. Gördüğünüz gibi S ve Z'ye basıp sıfır komutunu verdiğimde buradaki poligon buradaki üç D Cursor'la aynı hizaya geldi.
Şimdi mesela çok saçma olacak gerçi, yapısal olarak pek bir şey benzemedi ama bu poligonu seçip delete face diyelim. Buradaki kenarla şu kenarı birleştirelim aşağıda olduğu gibi. Sağ klik yapıyorum. Bridge Edge Loops diyorum. Bu şekilde bu komutla öğrenmiş olduk kenar birleştirme komutunu. Sonraki videoda vertexleri birleştirmeyi göstermeye çalışacağım. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.